Mustafa Kemal'in liderliği de böyle. Mustafa Kemal çocukluk yaşlarında bir liderlik becerisi gösteriyor. Kurtuluş Savaşı'nı başlattığında 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktığında her bir hedef çalışmasını yapıyor. Her bir hedefi, yapacağı her bir işi önceden planlıyor. Bütün tarihte liderler, liderlik becerileri, liderlik uygulamaları önceden planlanarak yapıyor. Arkadaşlar, Kristof Kolomb'un yaptığı en önemli iş nedir?
Amerika'nın keşfi. Değil mi? <laughs>
Öyle düşünüyoruz. Ancak limandan ayrılmasaydı yapamazdı o işi.
Evet.
Limandan ayrılmak.
Tabii limandan hareket etmek. Hedefi belirliyorsun. Sana ait bir hedef oluyor. Hedefin sahibisin ve harekete geçiyorsun.
Evet.
Hareket etmeyince olmaz.
Olmaz.